Akhrabi zulfi kaçit bağ margarini Toğamar dar akhrabi kacımaçinini Ki ki dar mizani mandira milarze.
Sen kimsin? Tanıt bize kendini.
Adım Nergis Sarı, Bolu'da yaşıyorum.
Evet, eğitimin ne?
Üniversite mezunuyum.
Ne okudun?
İş sağlığı ve güvenliği, bilgisayar programcılığı.
Lisede ne okudun? Bilgisayar, güzel. Severek yapıyordun.
Evet,
İşte çalıştın mı? Herhangi bir işte.
çalıştım.
Ne yaptın?
Ufak tefek işlere çalıştım.
Tavuk kestim diyorsun.
Evet,
Kestin mi tavukları?
kestim.
Ciddi mi? İnsan da kesen insan.
Tabii ilaçlarla insan da kesiliyor.
Peki Nergis kaç yaşındasın?
28.
28 yaşındasın. Annen baban ayrı.
Ayrı, ayrılmışlar.
Kaç yaşındayken ayrılmışlar?
6.
6. Seni kim büyüttü?
Babaannemin ablası.
Babaannenin ablası. Bir miras meselesi varmış. Üzerinde mal var herhalde.
Evet.
Neler var?
Yani var birkaç şey.
Var, Allah versin diyorsun.
Yani.
Peki bu malı isteyen var mı?
Evet.
Kim istiyor?
Akrabalarım.
Nasıl ister senin üzerindeki malı?
Komplo kuruyorlar.
Ne yapıyorlar mesela?
Ya tuzak kuruyorlar.
Yani senin o mirası
Yani gizli gizli plan.
ne diyorlar sana? Akıl hastası.
Evet.
İlk psikiyatriye kaç yaşında gittin?
16.
Kim götürdü?
Ailem.
Ailen götürdü. Ne dediler sana?
Ya her şey küçük bir şeyle başladı, bir ilaçla. Sonra devamı geldi.
Tamam, psikiyatri kliniğine gidince ne tanısı koydular?
O zaman hiçbir şey koymadılar.
Bolu'da mı oldu bu?
Evet.
Bolu'da. Demedim mi onlara? Anne baba ayrı, miras sorunu var, üzerimde mal var, akrabalarla husumet var demedim mi?
Ne? Yok. O zaman o kadar değildi.
O kadar yoktu.
Evet.
Ha, tanı alınca bu nasıl olsa deli elinden malı alırız mı dediler.
Evet. Öyle düşünüyorlar.
Peki, peki ilk girdiğinde kaç gün yattın?
10.
10 gün. Elektroşok yapmışlar. O ne zaman oldu?
Evet.
Kaçıncı yatışta?
O da üniversite zamanında ilk yatışımdı.
Ha, ilki ayaktaydı.
Evet.
Neden yattın peki?
Babamı götürdüm hastaneye. Deli diye. Beni yatırdı.
Babanı götürdün, seni yatırdılar. Öyle mi?
Evet.
Baban ne dedi senin için?
Deli.
Deli dedi.
Doktor da öyle gördü.
Seni öyle gördü.
Halbuki ben haklıydım.
Evet.
Doğruyu söylüyordum yani.
Elektroşoku o mu yaptı?
Evet.
Adı ne o doktorun?
Mine.
Soyadı?
Hatırlamıyorum.
Bolu'da Doktor Mine. Nasıldı tipi? Boyu posu nasıl? Kaşları kalem mi?
Çirkin bir şey.
Çirkin psikiyatr Mine.
Evet.
Dombili şişman mı, zayıf mı, nasıl?
Normal.
Evet. Elektroşoku ailenden izin alarak mı yaptı? Baban mı izin verdi?
Evet.
Peki demedi mi aile arasında husumet var diye?
Ve inanmıyorlar.
İnan.
Psikiyatra inanmıyorlar.
Psikiyatr sana inanmıyor.
Evet.
Peki babanın nasıl husumet var? Darp olayı var mı mesela? Kavga, dövüş.
Ya tabii evet. Aile meselesi.
Aile meselesi.
Hatırlamıyordum. Hiçbir şey hatırlamıyordum.
Hiçbir şey hatırlamıyordum. Kaç adını bile unuttun.
Ya adımı bile unuttum yani. Evet.
Peki daha sonra nasıl oldu? En son nasıl yattın?
En son sakinleştirici almaya gitmiştim. Beni kandırdılar yani.
Kim kandırdı?
Toplum ruh sağlığındaki bir tane doktor.
Evet, ismi ne?
Sena.
Sena. Aslında Fena'ymış.
Evet.
Fena'ymış ismi. Ne dedi o Sena? Pratisyen hekim mi, psikiyatr mı?
Psikiyatr.
Evet, Sena ne dedi sana?
Ya bir şey olmaz dedi. Al ilacı sonra yanıma gelirsin dedi. Küçük bir sorun vardı.
Evet.
<clears throat> O kadar.
Sakinleştirici ne?
Ya herhangi bir...
Herhangi bir sakinleştirici.
Aynen.
Sena sana dedi ki psikiyatra git, acile git dedi. Bir şey olmaz, alır gelirsin dedi.
Aynen. Aynen.
Evet.
Ama ilaç kullanmıyordum. Bırakmıştım yani.
Bırakma, ilacı bıraktığını biliyor muydu?
Biliyorlardı. Hepsi biliyor.
Hepsi biliyordu.
Hepsi biliyor.
Evet. Ondan sonra gittiğinden oldu.
Gittiğimde apar topar.
Bolu psikiyatr acile gittiğinde o doktorun ismini biliyor musun?
Hayır bilmiyorum.
Kadın mıydı, erkek miydi?
Kadın.
Nasıldı? O da fena mıydı?
Tabii fenaydı. Hepsi fena.
Şişman, dombili, çirkin mi?
Yok kibar hanım hanımcık. Zaten onlar öyle oluyor.
Kibar oluyorlar ama iğneleri oluyor, öyle mi?
Evet. Evet.
Ama içeride sertleşiyorlar, değil mi?
İçeride işkence ediyorlar.
Dışarıda kibarlar.
Akılları delirtiyorlar. Evet.
Peki sana orada zorla yatırıp zorla iğne yaptılar.
Evet, aynen.
Peki demedim mi vücuda iğne sokmak?
Dedim. İmza bile atmadım girerken.
Evet. İlaç istemiyorum, şey istemiyorum. Derine iğne soktular mı?
Evet.
Demedim mi işkence, tecavüz, kasti yaralamadır?
Dedim. Dedim. Dedim.
Kim soktu? O hekimin ismi ne?
Onu da hatırlamıyorum.
Erkek mi kadın mı?
Sonradan içeri girdiğimde erkek bakıyordu.
Kaç yaşındaydı?
Ya genç bir şey öyle yeni olmuş.
Yeni yeni asistan mı? Öyle, tamam.
Asistan.
Kaç gün kaldın orada?
18 gün.
18 gün kaldın zorla.
Zorla.
İlaç verdiler.
Evet. Evet zorla ilaç verdiler.
İlacı bıraktığını biliyorlar, iyi olduğunu biliyorlar.
Evet. Evet.
Tekrar ilaçlara başlattılar.
Evet.
Tamam, peki. Şu anda ne düşünüyorsun? Ne yapacaksın?
Şu anda dava açmayı düşünüyorum.
Evet, Cumhuriyet Savcılığına, İdari Mahkemesi'ne tazminat, Tabipler Odası'na şikayet, elbette.
Evet. Evet. Zorla evime geliyorlar. Rahatsız ediyorlar.
Evet, Tabipler Odası ret verirse İdari Mahkemesi'ne gidiyorsun.
Evet.
Peki psikiyatri hakkında ne söylemek istersin?
Yani sence psikiyatri nedir? Ya
Psikiyatri bilim değildir, gerçek değil yani. Bütün akılları delirtiyorlar.
peki neden yapıyorlar bunu?
Para için.
Ne parası?
Çünkü biz onlara para kazandırıyoruz, biz müşteriyiz.
Biz peşini bırakmıyorlar.
Tabii ki para olanların genelde peşini bırakmazlar.
Arkası olmayana, hı, garibanın peşine düşüyorlar.
Arkası olmayanın peşini bırakmazlar. Garibanın peşini bırakmazlar.
Müşteri lazım, insanları hapsediyorlar.
Evet. Aynen öyle.
Peki Bolu ruh sağlığı nasıl bir yer? Bolu nasıl bir yer yani?
Bolu çok güzel bir yer aslında.
Evet, hı, kötü diyorsun.
Ama ruh sağlığı işkence ediyorlar yani içeride.
Yani Bolu
Ya göründüğü gibi değil yani, dışarıda çok iyiler, iyi davranıyorlar. Seni düşünüyoruz, senin iyiliğin için her şey falan diye böyle.
hı, içeri gidince değişiyorlar.
Bağırıyorlar.
Sana bağırıyorlar.
Herkese bağırıyorlar.
Hı.
Hemşireler falan.
Hemşireler nasıl bağırıyor?
Ya bağırıyorlar böyle, tehdit ediyorlar.
Nasıl?
Atak geçirene bağırıyorlar.
Hı. Tamam. Peki şöyle söyleyeyim. Bolu'daki ruh sağlığı, Bolu'nun şeysini, o çevresini bozuyor.
Evet.
İnsanları ilaca bağlıyor.
Evet.
E, ilaca bağlı rahatsızlık çıkınca akıl hastası etiketini basıyorlar. Doğru mu?
Evet, aynen öyle.
Peki Bolu halkında hiç suç yok mu? Belki de, evet, cahiller.
Var. Cahiller geneli.
Nasıl cahil? Okula gitmiyorlar.
Okul okumakla alakası yok bunun.
Evet, algılamıyorlar biz.
Algılamıyorlar, aynen öyle. Ha biz deli olarak görünüyoruz onların gözünde, akıllılar.
Psikiyatr. Evet. Peki Bolu'nun geçimi ne? Nasıl bir yer Bolu?
Küçük.
Evet.
Kasaba gibi.
Evet. Tamam.
Yani.
Peki.